Merhaba kardeşlerim, nasılsınız? Gerçi kimsenin iyi olduğu söylenemez. Tam 19 gün boyunca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan her bir fert ne hissediyorsa, emin olunuz aynı acıyı ben de hissettim. Türkiye'nin bekleyişini aynı şekilde ben de umuda dönüştürmeye çalıştım. Umutla bekledik ama maalesef bugün o küçük Narin'in Diyarbakır'da cesedi bulundu. Vahşice katledilmişti. Aslında kelimeler, sözcükler, cümleler hepsi nafile. Hepsinin anlamını yitirdiği bir noktadayız. İnsanlığın öldüğü bir noktadayız. Koca bir aile bir suçu örtbas etmeye çalışıyor. Küçücük bir kız hayatını kaybetti. Bir komutanın umutlu bekleyişe sürükleyen sözcüklerinin akabinde doğrusu ben belki de kaçırılmıştır, bulunur diye dua ediyordum. Ama gün geçtikçe bunun böyle olmadığı, hatta savcılığın amcasını mahkemeye tutuklama istemiyle yollamasının ardından ve tutuklanmasının akabinde ben artık umudumu kesmiştim doğrusunu söylemek gerekirse. Narin'le beraber kalbimiz parçalandı. Narin'in acısı bizim de yüreklerimize yansıdı. Her gün ben belki yüzlerce böyle güzel kızımız hayatını kaybediyor. Yaşamını yitiriyor. Daha duymadığımız, bilemediğimiz, görmediğimiz, göremediğimiz nice canlar her gün heba olup gidiyor. Her saat, her saniye. Belki şu an ben bunları konuşurken hemen yanı başımızda başka bir kadın, başka bir aileden başka bir çocuk ölümle burun buruna, ölüm korkusuyla yardım dileniyor, yardım istiyor, ölüyor, parçalanıyor, cesetleri bir taraflara saklanıyor. Toplumsal bir çöküş içerisindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Senin yaptığın, senin getirdiğin ülke, yaptığın iş bu kadar. Cinnet geçiren bir memlekete dönüştürdün bu ülkeyi. Hırsızlık, soygun, cinayet, ne istesen var. Ülkemiz tarumar olmuş durumda. Lütfen bırak git artık. Bırak git. Bırak git. Sen bu ülkeyi yönetemiyorsun. Bu ülkenin hiçbir yerinde hakimiyetin yok. Ya dünya yıkılmış, ülke batmış. 3-5 tane gencecik subayımızın atalarına karşı duydukları sevgiyi haykırmak için çıktıkları noktada sen o kılıçları kime kaldırdın diyor.
Ama onu körükleyen, onu o noktaya taşıyan da Devlet Bahçeli sözde milliyetçi var ya. Ağzıma gelecek pek çok şey var da söylemem gereken. Kendimi zor tutuyorum. Kendimi zor tutuyorum kardeşlerim. Narin'in ölmesi olayı, hayatını yitiriş şekli ve şunu söyleyeyim. Ülkemizin içinde bulunduğu girdapta her bir gün, her bir saat, her bir saniye bunlarla kalmak, yaşamak bir zul, zul. Derhal erken seçime gidilmeli. Hemen erken seçime gidilmeli. Beceremiyorsun kardeşim, bırak. Bırak. Git. Git başımızdan ya. Uğursuzluğun dibini getirdin bize. Ülkenin başına gelmeyen felaket kalmadı ya. İnsanlar artık trafikte bile birbirlerine tahammül edemez oldular. Batırdın, bitirdin, yok ettin. Umutları da götürdün. Kaybetti. Herkes umudunu kaybetti. Nasıl bir noktaya gelmişiz? Küçücük bir kız ya. Koca bir köy ve hepsi bunu biliyor. Hepsi bunu biliyor. Herkes de gizliyor. Böyle cani olmuşlar. Tutuklayın. Savcılara, hakimlere sesleniyorum. Bütün aile fertlerini tutuklayın. Gün yüzü göstermeyin. Ben şahsen kişisel olarak çocuk katliamlarında, çocuk öldürme olaylarında idam istiyorum kardeşlerim. İdam istiyorum. Ölüm görmek istiyorum. Çocuk ya, çocuk ya. O Narin'e her baktığımda, o resmine her bakışımda içim kan ağladı, gözlerim yaşardı. Bu sabah olayı duyduktan sonra gözlerimizden yaşlar eksik olmadı ya. Bizim de psikolojimiz bozuldu. Psikolojimiz bozuldu. Her şey değersizleşti. Lanet olsun bu dünyaya ya. Bir çocuğu koruyamıyorsak, bir evlat korunamıyorsa, lanet olsun o dünyaya. Çıkmış bir de havasını atıyor. Gereken ceza neyse görecek. Dalga mı geçiyorsun be? Dalga mı geçiyorsun? Ülke hırsızların, namussuzların, şerefsizlerin, vatan hainlerinin oyuncağı haline gelmiş kardeşlerim. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Yok olmanın eşiğine gelmiş. Ekonomisi batmış. İnsanlar çocuklarından ayrı gayrı düşmüşler artık. Baba evlada, evlat babaya düşman olmuş. Bu nasıl bir ülke ya? Sen nasıl bir belasın kardeşim ya? Nasıl bir uğursuz bir şeysin ya? Bütün uğursuzluğunla ülkeyi batırdın. İnsanda biraz utanma olur. Arlanma olur. Yapamadım der. Giriştim bir şey yapayım dedim. Yüzüme gözüme bulaştırdım der. Gücü yetmiyor kimseye. Gücünün yetmediği yerde ya subaylarımız, genç subaylarımız çıkmışlar. Artık mezuniyet dönemi, dönem bitmiş artık. Kıtalarına gönderilecekler. Atalarına saygı duyuyorlar.
Kardeşim, onu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Atasının ismini gür bir sesle dile getirmek, layık, üniter, demokratik bir cumhuriyete sahip çıkmak, atasının yolundan gitmek senin niye ağrına gidiyor? Senin niye ağrına gidiyor? Atası için yemin etmesin de senin için mi etsin? Sana mı bağlılık göstersin? Yunan ordusuna mı bağlılık göstersin? Yunan ordusuna söylese umurunda olmaz değil mi? Olmaz. FETÖ'ye dese veya cemaatleredir bağlılığımız dese umurunda olmaz ha. Yeter ya. Artık gırtlağımıza kadar geldik. Batmışız kardeşim. Yani beni bile isyan ettirecek noktaya getirdiniz ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Kardeşlerim, üzüntüden, ülkemi düşünmekten ben bile artık olduğum yerde uyuyamıyorum. Gözlerime uyku girmiyor ya. Bu ülkenin hali ne olacak diye. Küçücük bir kız. Sadece bunlar da değil kardeşlerim. Bu Aile Bakanlığı'nı hatırlıyorsunuz değil mi? Bir çocuğumuz istismara uğramıştı. Daha doğrusu tecavüze uğramıştı. Bir kereden bir şey olmaz demişti o soytarı bakan. Ahlaksız bakan. Kalitesiz herifler. Ya bir bakan gelmiş kendi bakanlığını soymuş ya. Kalitesiz herif. Alçak herif. Sizde şeref yok mu ya? Utanma da mı yok ya? Ya yüzlerine karşı diyorsunuz ki sen hırsızsın diyor, adam halen gülüyor ya. Halen gülüyor, arsız ya, arsız. Arsız bunlar. Arsız. Bunların ar damarları çatlamış. Nereye kadar? Nereye kadar? Ya birazcık onurunuz, haysiyetiniz varsa. Kardeşlerim böyle olmaz, böyle bir şey olmaz ya. Üzülüyoruz. Kahroluyoruz. Bazen diyorum ki bana ne deyip çıkacağım işin içinden. Ama diyemiyorsun. Bir Narin için Türkiye'de kimin canı yandıysa aynı şekilde benim de canım yandı. Bilmiyorum. Ailesinin, akrabalarının canı yandı mı bilmiyorum. Emin değilim onlardan. Bu pisliğin içine onlar girmişler. Pislik derken Sayın Cumhurbaşkanı o subaylara pislik dedi. Atatürk'ün adını kullananlara pislik dedi. Tıpkı atamıza ve İnönü'ye birlikte iki ayyaş dediği günü hatırlıyor musun? Ben bilirim ne kelime kullanacağımı, ne cümle kullanacağımı sana da. O fırtına benim içimde kopuyor da. Bizim Mehmetçiğimize, askerimize, polisimize, vatan kahramanlarına, mitiyle şunla buyla kardeşlerim, benim güvenlik güçlerime, o pırıl pırıl genç subaylarımıza pislik diyenin kendisi de ta pisliğin teki. Pisliğin teki odur. Ne yaptı da pislik oldu? Hırsızlık mı yaptı? Gemicikler mi aldı? Ne aldı? He? Yoksa askerlere telefon açıp veya bir talimat gönderip teröristleri görme duyma operasyon yapma mı dediler? Ne yaptılar? Teröristlere göz mü yumdular? Teröristler hendek kazarken onlara görme duyma mı dediler? Mehmetçiğin kafalarına sıkılınca ne oldu? Ne oldu? Sen neredeydin? Neredeydin?
Talimatları sen verdin sen. O Mehmetçiklerin her birinin ölümünden sen sorumlusun. Her birinin ölümünden sen sorumlusun. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. Ya sen bu ülkenin, bu vatanın, bu milletin ekmeğini yedin. Suyunu içtin. Bu vatan seni, sen bir hiçken, belki diploman bile yoktur bilmiyoruz ama öyle ama böyle. Ya bu millet, bu devlet, bu Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet seni devletin en zirvesine taşıdı. Be vicdansız, sana ne vermedi ki? Her şeyi sana verdi. Senin karşılığında yapacağın, yaptığın bu muydu yani? İhanet miydi? Hainlik miydi? Bunu mu? Ey Bahçeli, sana soruyorum. Sen nasıl bir kişiliksin ya? Sen nasıl bir kişiliksin? Tuttun o subayları var ya, canavarların önüne attın ya. Vicdansız herif. Sen milliyetçi adam mısın ya? Senin milliyetçiliğin batsın. Senin milliyetçiliğin batsın. Utanmıyor musunuz ya? 80 yaşına, 90 yaşına gelmişsiniz. Halen ihanet, halen ihanet. Oturmuş koltuğa, koltuktan kalkmamak için. Her türlü melanet sizde. Yeter ya. O genç subayların geleceklerine ve umutlarına kapkara bir leke attınız, örtü attınız. Onlar bu ülkeyi öylesine sevecekken o sevgiyi körelttiniz. Sizde bu kadar vatan sevgisi yok. Ey Erdoğan ve Bahçeli. Ya sizin gibi bu subaylar kalkıp Abdullah Öcalan denen şerefsizden mektup mu aldı? Kim mektup arkadaşı Abdullah Öcalan'la? Kim yaptı bunları? Sizin gibi davullarla, zurnalarla Habur sınır kapısında teröristleri mi karşıladı? Ne yaptılar bunlar? Suçları neydi? Sizinle ilgili o kadar çok şey var ki. Defter yapraklarını çevirsen çevirsen bitmez. Çevir çevir bitmez. Yani ülkeyi batıran bir sürü unsurla beraber mafya babaları gelmişler canım kardeşlerim. Ülkenin vatandaşlığını almışlar. Parayı bastırıp almışlar. Parayı bastıran Leyla'yı götürüyor. Parayı bastıran namusu götürüyor. Parayı bastıran şerefi götürüyor. Sonumuz ne olacak? Sonumuz ne olacak? Adam sarayında oturmuş. Bir eli yağda, bir eli balda. Ya kardeşim, uyan Türkiye, uyan. Uyan kardeşim, uyan. Bunlar malı götürüyorlar, uyan uyan. Kendine gel. Bunlar ne Narin'i düşünürler, ne senin evladını düşünürler. Ya sizin gücünüz 19 yaşındaki, 20 yaşındaki gençlere, çocuklara mı yetiyor?
Ne istiyorsunuz bu askerlerden ya? Ne istiyorsunuz bu askerlerden, polislerden? Ne istiyorsunuz? Verdikleri talimatı yerine getirmeyen subay kardeşlerimiz, çocuklarımız veya Erdoğan, Erdoğan veya Bahçeli, Bahçeli diye bağırmadıkları zaman, gidip Bahçeli'nin elini öpmediği zaman böyle mi oluyor? Peki Bahçeli'nin elini öpen adama ne yaptın sen? Hiçbir şey. Senin önünde eğilen adama aferin diyorsun değil mi? Yani Cumhuriyet'in önünde değil, senin önünde eğilmesi lazım değil mi? Hepsi bu mu yani? Hepsi bu mu? Siz bu cumhuriyeti, bu devleti, bu milleti sahipsiz mi zannettiniz? Bu köprünün altından daha çok sular akar gider. Daha çok sular akar gider. Rabbim çok büyüktür. Allah çok büyüktür. Bu FETÖ'cü namussuzlarla ilgili kardeşlerim, yıllar yıllar öncesinden ben hep diyordum ki bu namussuzlar bir gün içeri girecekler veya Türkiye'den kaçacaklar. O noktaya gelecekler ve birbirlerini yiyecekler. Aynı şey bunlar için de söylüyorum var ya. Bunlar da birbirlerini yiyecekler. Birbirlerini yiyecekler. O kadar ihanet etmişler ki birbirlerini ispiyonlayacaklar. Birbirlerini ispiyonlayacaklar. Daha bu taşı kaldırdıktan sonra bu taşın altından ne yılanlar ne çıyanlar çıkacak. Benim en çok üzüldüğüm şey Cumhuriyetimizin, devletimizin çok ağır yara alması. Ya ben bana ne der çıkardım işin içinden. Yüreğim el vermiyor ki kardeşler. Yüreğim el vermiyor. Yanıyorum. Yanıyorum ya. Üzülüyorum. Kahroluyorum ya. Bu dünya bazen anlamını öylesine yitiriyor ki benim açımdan. Bir devlete, bir millete insan bu kadar mı düşman olur ya? Bu kadar. Ya ekmeğini yedin, suyunu içtin, okulunda okudun, o cumhuriyetin sana tanıdığı fırsat eşitliğinden faydalandın. Seçimlere seni soktular. Geldin seçildin. Ben vicdansız ya. Bu ülkenin kurucusundan sen ne istiyorsun? Sen konuştukça vatan sevgisi, cumhuriyet sevgisi insanlarda yükseliyor. Senden kim korkar? Ne olacak yani? Günün sonunda biz de öleceğiz. Biz de öleceğiz, gideceğiz. Ya geleceğe bir şeyler bırakalım istiyoruz. Bu vatandaşlarımız hiç mi rahat gün görmeyecek? Her gün bir aksiyonla uyanmak zorunda mı ya? Huzurlu, mutlu aileler olabilseler, her gün bir aksiyona tanık olmasalar, her gün bir acıya, feryada, bir yalana, alevere, dalevere, hırsızlığa tanık olmasalar olmaz mı ya? Bırakınız kardeşlerim. Bunu söyleyen kim biliyor musunuz? Bunu söyleyen Sami Demirkıran, benim ben. Şiddeti en doruk noktada yaşamış olan ben söylüyorum kardeşlerim. Hayatı hep şiddet sarmalıyla dönmüş, şiddeti, kanı, gözyaşını en acı şekilde tanık olarak görmüş bir kişi olarak söylüyorum. Zaten acıyı görenler acının ne olduğunu bilirler. Savaşı görenler barışın değeri ne olduğunu bilirler. Onun için Atatürk büyük. Onun için atamız 100 yıl ötesini görmüş. Çünkü onun gördüğü acıyı, karanlık tüneli sen ben görmedik. O tepedekiler görmediler. 3-5 kelime konuşup geldiler. Ya bir tane Diyanet İşleri Başkanı var. İçinde kin, hıyanet, nefret, ne istersen var. Utanmaz herif. Atatürk'ümüzün adını kullanacak. Kullansan ne olur, kullanmasan ne olur. Zaten pis ağzını alma be. Pis ağzını alma atanın adını. Atamızın sana ihtiyacı mı var? Beceriksiz herif. Kopyacı herif. FETÖ'cü. FETÖ'cü değil mi bu? FETÖ devletin her tarafını ele geçirmiş. Sahte FETÖ de dışarı çıkmış kaçmış. Neredeyiz kardeşim, neredeyiz? Yeter be. Yeter kardeşlerim, yeter. Yüce Rabbimden o küçük kızımız Narin'e rahmet diliyorum. Mekanı cennettir, o melek oldu zaten. Ama sadece o değil ki kardeşlerim. Şimdi binlerce çocuk hangi durumda kim bilebilir ki? Sokaklarda insanlar yatıyorlar. Ekonomisi bitmiş. Bir baba pantolon alamadığı için evladına okul giysisi, okul çantası, okul önlüğü veya okul için kitaplar alamadığı için utancından gidip intihar ediyor, intihar ediyor. Veya çocuklarıyla beraber toplu olarak birbirlerini öldürüyorlar, intihar ediyorlar. Allah sizin belanızı versin ya. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Ne diyeyim ki? Ne diyebilirim ki başka? Elimizden bir şey gelmiyor ki. Ya ey Türkiye'm, ey kardeşlerim. Siz bu şeytanlara nasıl oy verdiniz ya? Ya birincisini hadi görmedin. İkincisini de görmedin. Hep Allah adıyla sizi kandırıyorlar ya. Evinize gelirler, karınıza kızınıza bakarlar. Ananıza bacınıza bakarlar. Ahırınıza geldikleri zaman davarlarınızı nasıl çalacaklarını düşünürler. Uyan ülkem, uyan. Uyan. Daha fazla eziyet çekme. Bak depremde başına neler geldi. Hani bize oy verirseniz daha iyi hizmet gelir diyorlardı. Hatay'a ne oldu? Hatay'ı aldılar, uçurdular mı Hatay'ı? Ya bunların hayatı yalan hayatı. Ya bu devlet sana her şeyi verdi. Sen kalktın bu devletin imkanlarını çocuk, çoluğun, çocuğun, yetimin parasını kendi çocuklarına, kendi akrabalarına, kendi yandaşlarına devrettin ya. Yazıklar olsun sana. Hiç utanmadın mı? Ya yatarken de gözlerine uyku giriyor mu? Kabus görmüyor musun sen ya? Kabus görmüyor musun? Hiç cehennem ateşini görmedin mi?
Değmez be kardeşlerim. Daha fazla bu konunun üzerine konuşmaya bile değmez. Ülke batmış, bitmiş. Rezil durumdayız. Rezil durumdayız. Yemin ediyorum kardeşlerim. Eskiden ben dünyanın her tarafını gezen bir insanım. 50-60 ülkeyi gezmiş bir insanım. Gittiğim her ülkeye eskiden onurla, gururla giderdim. Çünkü bir Türk geldi derlerdi bizim için. Pasaportumuza bakarlardı. Türktür derlerdi. Atatürk derlerdi. Ya Atatürk, zaten bizim markaya ihtiyacımız yok ki. Türk'ün en büyük markası bütün dünyanın her yerinde Atatürk. Atatürk'ün evlatları geldi denildiği zaman akan sular duruyordu. Şimdi Türküz demeye utanıyoruz ya. Utanıyorum kardeşim. Kendimi gizlemeye çalışıyorum. Demiyorum, diyemiyorum. Milletine iftira atan, milletini içeri atan, milletin parasını gasp eden, milletin sermayesini, vatan topraklarını şuna buna peşkeş çeken bu insanların yönettiği ülke için ne diyebilirim ki? Nasıl ben bunların olduğu ülkede vatandaşım diyebilirim? Hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Ama her şeye rağmen asla umudunuzu yitirmeyin kardeşlerim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti umutsuz vatandaşların ülkesi asla olamaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Atatürk'ümüzün ışığında, onun gösterdiği medeniyet yolunda en top noktaya ulaşıncaya değin yürümeye devam edecek kardeşlerim. Hep beraber yürüyeceğiz. Hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın kardeşlerim.